Herkese merhaba. Bugün bol çikolatalı, tam kıvamında double chocolate chip cookie yapıyoruz. Dışı hafif çıtır, içi yumuşacık dokusuyla tam kahve yanına yakışacak bir tarif. Önce 110 gram tereyağını mikserle çırpıyoruz. Rengi açılıp krema kıvamına gelsin. Üzerine 100 gram esmer şeker ve 50 gram toz şekeri ekleyip spatula ile karıştırıyoruz. Şimdi bir tam yumurta ve bir yumurta sarısını teker teker ekleyip çırpıyoruz. Kuru malzemelere geçelim. 160 gram un, 15 gram kakao, 2 gram karbonat ve 4 gram mısır nişastasını birlikte eleyip ekliyoruz. Spatula ile karıştırarak homojen bir hamur haline getiriyoruz. Ardından irice doğranmış 60 gram ceviz, 60 gram bitter çikolata ve 40 gram beyaz çikolatayı ekliyoruz. Bu iri parçalar sayesinde kurabiyemiz hem dokulu hem de tam bir enerji bombası olacak. Hamuru 6 eşit parçaya bölüp top haline getiriyoruz. Kabarık ve levan tarzı cookie görünümü için mutlaka bir gece buzdolabında dinlendirin. İsterseniz derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Hatta donmuş halde pişirdiğinizde daha da kabarık oluyor. Son olarak önceden ısıtılmış 190 derece fırında 13 dakika pişiriyoruz. Tamamen soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. İçi yumuşacık, dışı kıtır, mükemmel bir kurabiye. Eğer bu tarz dev kurabiyeleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve bir sonraki videoda gelecek tarifi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Afiyet olsun.